Ateşi al. Bir iki tane pullu yap. Çay bildin mi?
Türkiye'de yapılan araştırmalara göre e, illerin başında e, aralarındaki en fazla çay içen e, illerin içlerinde bir tanesi de Muş'tur. Bunu ben de burayı işlettiğim için, Muş yaptığım için e, ben bunu kısaca bu şekilde ben bağlayabilirim. Bizim bölge çok soğuk olduğu için e, insanları ısınmak için çay içme gereği duyuyorlar. İkinci bir neden de bize göre burası kırsal ve kuru ve yazları sıcak olduğu için yazda insanlar e, çok hararetli ve sıcak olduğu için çay içme gereği duyuyorlar. Başka bir neden de bölgede tarım ve hayvancılık yaptığı illerin başına geliyor. Çok mutfakları çok ağır ve yağlı yemek yedikleri için de e, yemeklerden sonra da çay içme gereği duyuyorlar. Başka bir şey de diyebilirim. Özellikle ikindi namazdan sonra yatsı namazına kadar o süreçte bir gelenek haline getirilmişler. Sürekli ikindi vakti evlerde, bahçelerde, e, kırlarda, bayırlarda, piknik yerlerinde, su kenarlarında, e, birçok yerlerde çay içiyorlar. Başka bir şey diyebilirim. E, çay içtikleri zaman illaki çayın yanında ya tuzlu bir şey olur ya da tatlı bir şey olur. Bu da çay içmek için en büyük nedenlerin başına geliyor diyebilirim. Ee, başka bir şekilde de bölgenin insanı çok fazla çay içiyor. Bir de bölgede çok fazla eski bir gelenek var. Kıtlama çay içiliyor. Kıtlama çay da dediğim eskiden beri çay, şekerler çok sert ve kaba olduğu için bunu çayda eritmeleri biraz zor olduğu için bunu dilin üstüne koyup üzerine çay yudumladıkları zaman buna da kıtlama dediğimiz bir çay şeklidir. Başka bir şey diyebilirim. Bölgenin insanı en fazla tuzlu ve e, çayın yanında illaki limon olmazsa olmaz, bu şekilde çay içiyorlar.
Ama Muşlar ben bildim bileli çayı çok severler. Çay bizim vazgeçilmezimizdir. Milli içeceğimiz gibi bir şeydir çay. Ee, yemek yedikten sonra mutlaka çay içilir. Akşam evdeki sohbetlerde çay içilir. Misafirlikte çay içilir. Yani kahvenin kırk yıl hatırı var, çayda çayın kırk bin yıl herhalde hatırı var. O yüzden çayı çok severiz.